Crafting table var.
Salak. Bir de ritme uygun vuruyor gerizekalı.
<laughs>
Allah.
Ne var?
Sinan.
O mikrofonu ağzınıza sokmayınız lütfen.
Sinan. Kardeşim sen sana iyi bir şeyler söyleyeceğim.
Söylerken utanıyorum yani. Vallahi billahi bak.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Osuruk kayıksız kaka ya.
Bir susun şuna koyayım.
Yeter be! Sus artık!
Lan bir susun. Lan kulak. Lan kulak. O mikrofonu var ya kendi Mikrofonu alacağım tek tek götüme sokacağım az kaldı bak.
yapmayın.
Ben de.
Etme dans.
Neyse şu yolu başkası yapsın, ben yavaş yapıyorum.
Başka biri dans etsin.
İyi o zaman.
Yatak bende, yatağı bana son.
En son yatağa emanet ettik, siktirdin.
Yatağımdayım Ya dur yataktayım.
Boşalttılar adamlar yatağı.
Tuzak.
Oh.
Bir şey olmaz ya, tuzaklara takılacak kadar gerizekalı.
One minute later.
Öldü.
Hatta ya sen
Bir şey olmaz ya, tuzaklara takılacak kadar gerizekalı.
Adamın götünden kanını
Gerizekalı.
Terapistin beni.
Yeter, yeter. Kurban olayım.
Ben bunda milleti çıkartmam genelde, benim olayım budur.
Ben sana onu yapacağım.
Amına koydumun Hakan Bal.
Bana zırh yok mu? Ben de istiyorum.
Ne kötü oldu.
Bu gay mi?
Oha dur şunu al. Kafa var mı kafa?
Kafa var.
Kafa.
Al.
Gay var.
Sizi odaya attım oğlum.
Odaya mı? Tövbe estağfurullah. Nasıl yani?
Ay.
Aa kim yaşıyor yaşamıyor?
Ne yapıyor?
Gay var.
Ne yapıyoruz lan biz burada?
Enes. Enes öldün mü?
Ya yaşıyorum.
Aa.
İlk defa.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Gay var.
Meşe odun.
Hangisi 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 hangisi?
Meşe odunu.
Şu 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 şu.
Şu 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 şu.
Oo ben kırdım.
Hoş be.
Ama alttakini kırsana.
Gerizekalı.
Of süt sağ ve iç tabii ki. Oğlum bunlar öküz değil mi? Ne sütü?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
FNS'im yok mu? Sıçtık ama varmış.
Bu ne güzel baca la.
Bacak mı?
Baca baca. <laughs> Ya bak. <laughs> Ümidi'yi bilmiyorsunuz mu yazık harcıyorum sizlere.
Ümidi baba.
Aa! Aha! Aha! Diamond chest.
Adam öldü mü
Diamond chest diyorum. Diamond kılıç.
Anam ne? Ne? Nasıl öldü?
Diamond kılıç yaptım. Lan attım. Tamam atmayalım. Aha aha aha.
Evet. Nah çık Alex.
Hayır. Ya.
Nah çık Alex.
Lan.
Oh, oha kafamı sıyırdı.
Ne oluyor lan?
Kafamı sıyırdı ama. Hissettim var ya kafama değiş.
Örs. Oğlum bu örsleri satsak iyi para eder.
Atma.
Abo babaya atıyordum az kalsın. Vur vur.
Mal. Hayır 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 hayır.
Vur vur vur.
Hayır.
Hadi vurun. Savaş fight.
Burada. Ay ay bunu.
Yeter. Yeter. Kurban.
Harbiden pardon diye diye.
Sen orada. Ulan o Sinan.
Sen kimsin lan?
Uç lan uç uç artık takım değiliz.
Takım değiliz.
Artık takım değiliz.
Herkes Sinan'a hadi.
Ay sikerim.
Herkes Sinan'a aynen öyle.
Bak beni <laughs> Enes beni
Aynen nerede lan o?
Aa!
At at lan şunu at.
Bize
Ay at şunu at at lan at.
Oğlum benim de derdim var ama neyse.
Lan şuradan git artık git. Ben birazcık
A, biri daha var. Aleykümselam biri daha var.
Bu sen misin?
He he, birileri daha geliyor.
Ah.
Abo. Dal dal. 3 kişi dalacağız. Lan adam geldi.
Kork.
Adam geldi.
Ah yanıyorum. Ah.
Adam öldü.
Oğlum adam.
Söndür söndür. Oğlum söndürün söndürün yanıyorum. Ah söndüm dur. <laughs> Ne yapıyorsun? Olur mu it?
Ben uçururum.
Oğlum canlarımız nasıl azalmıyor?
Çünkü aynı takımdayız ama.
Mal.
Adam beni daha da kovalıyor, yardım et.
<laughs> Oğlum azalttın yavaş yavaş. Çatıya çıktım yavaş. Amına koyayım gavura vuruyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim.